Hoş geldiniz ekonomi tutkunları. Hadi hep birlikte bu haftanın başlıklarını inceleyerek dünyanın dört bir yanındaki ekonomik gelişmelere beraber göz atalım. IMF ve Fed para politikasında tedbirli adımlardan bahsediyor. Peki merkez bankalarının alacağı kararlar ekonomimize nasıl yansıyacak? Küresel borçlar, yükselen grafikler, endişe verici durumlar. Gelişmiş ve gelişmekte olan ekonomilerdeki bu artış ekonomi gündemimizi nasıl etkileyecek? Türk bankacılık sektörü büyüme ve değişimle ilgili grafiklere göz atacağız. Ziraat Bankası, Garanti BBVA, Türkiye İş Bankası gibi devlerin performansı Türk ekonomisi için ne anlama geliyormuş ona bakacağız. Ve teknolojide devrim. Elon Musk ve beyin çipi. Elon Musk'ın Neuralink projesi kapsamında insan beyinlerine takılan çipler teknolojinin sınırlarını zorluyor. Peki bu gelişmeler gelecekte ekonomik sistemlerimize nasıl yansıyacak? Türkiye'nin ekonomik tablosu, güncel durum ve ilerleyiş. TÜİK verilerine göre Türkiye'de evlenme yaşı yükselirken trafikteki araç sayısı artıyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın aldığı kararlar Türk ekonomisini nasıl etkileyecek? Hep birlikte biraz sonra göreceğiz detayları. Önce Uluslararası Para Fonu IMF Sözcüsü Julie Kozack'a kulak verelim. Enflasyon düşmesine rağmen henüz hedefe yeterince yakın olmadığını belirterek merkez bankalarının para politikasında erken gevşemeye karşı tedbirli olmaya çağırdı. Fed Yönetim Kurulu üyesi Michelle Bowman ise mevcut ekonomik ortamın Merkez Bankası'nın faiz oranlarını düşürmesinin gerekmediğini savundu. Fed yetkililerinin ekonominin yumuşadığını ve enflasyonun Fed'in %2'lik hedefine doğru yavaşladığını teyit etmek için daha fazla bilgi beklemek istediklerini söyleyen Bowman, bence ekonominin nereye gittiği konusunda daha fazla güven kazanmamız için bolca zaman var. Bence bir noktada faizleri düşürme süreciyle başlamanın zamanı gelecek. Ancak verilerdeki belirsizlik göz önüne alındığında bundan emin değilim. Yani kesinlikle şimdi değil dedi. Peki merkez bankalarının alacağı kararlar bakalım ekonomimizi nasıl etkileyecek? ABD Merkez Bankası'nın 30-31 Ocak toplantısına ilişkin toplantı tutanakları yayınlandı. Geçtiğimiz hafta tutanaklar yetkililerin faiz indirimi konusunda aceleci olmayacağına ve enflasyon konusunda temkinli olduklarına işaret etti. Tutanaklarda çoğu yetkili hızlı faiz indiriminin risklerine dikkat çekti. Bazı FED yetkililerine göre enflasyonda sağlanan ilerlemenin durma riski var. Politika görünüme dair katılımcılar politika faizinin muhtemelen zirvede olduğunu düşünüyor ancak enflasyonun sürdürülebilir biçimde %2'lik hedefe ilerlediğine emin olmadan federal fon oranı hedef aralığını düşürmenin uygun olmayacağı görüşünde açıklaması yer aldı.
Son veriler ABD'de enflasyonun yavaşlasa da hala yüksek seyrettiğini göstermişti. Yetkililer enflasyonun uzun vadede gidişatını yakından ve dikkatle takip edeceklerini bildirdi. Hızlı faiz indiriminin yukarı ve aşağı yönlü oluşturduğu risklere dikkat çekildi. Bazı yetkililer ise faizlerin uzun süre yüksek kalmasının ekonomide zayıflamaya veya resesyona neden olabileceği riskine dikkat çekti. Tüketici harcamalarının 2023'te şaşırtıcı derecede güçlü olduğu vurgulandı. Orta Doğu'daki çatışma nedeniyle Kızıldeniz'den yapılan sevkiyatlardaki aksamaların fiyatlarda ivmelenmeye neden olabileceği belirtildi. FED Ocak toplantısında faizler değişikliğe gitmeyerek %5.25-5,5 aralığında bırakmıştı. Gelelim Avrupa İstatistik Ofisi Eurostat verilerine. Euro bölgesi ve Avrupa Birliği'nin Ocak ayı enflasyon verilerine göre Euro bölgesinde Aralık'ta %2.9 olan yıllık enflasyon Ocak'ta %2.8'e indi. Şimdi de Uluslararası Finans Enstitüsü IIF'in Küresel Borç Monitörü raporuna göz atalım. Rapora göre küresel borç oranı 2022'deki yaklaşık 7 trilyon dolarlık azalışın ardından 2023'te 15 trilyon dolardan fazla artarak 313 trilyon dolarlık yeni bir rekora ulaştı. Küresel borç tutarındaki artışın yaklaşık %55'i çoğunlukla ABD, Fransa ve Almanya'nın etkisiyle gelişmiş ekonomilerden kaynaklandı. Gelişmekte olan piyasalarda ise borç birikimi çoğunlukla Çin, Hindistan ve Brezilya'da yoğunlaştı. Gelişmiş ekonomilerin toplam borcu geçen yıl 208,3 trilyon dolar olarak hesaplanırken gelişmekte olan piyasalarda borç 104,6 trilyon dolar olarak kaydedildi. Borcun dağılımına bakıldığında hane halkına ait borçlar 2023 sonu itibariyle 59,3 trilyon dolara, finansal olmayan şirketlere ait borçlar 94,4 trilyon dolara, kamu borçları 89,9 trilyon dolara ve banka gibi finansal şirketlere ait borçlar 69,4 trilyon dolara yükseldi. Küresel borcun gayri safi yurt içi hasılaya oranı büyük ölçüde gelişmiş ekonomilerin etkisiyle art arda 3. yılda düşüş kaydetti. Ancak büyüme ve enflasyonun zayıflamasıyla borcun gayri safi yurt içi hasılaya oranındaki düşüş 2023'te keskin bir şekilde yavaşladı. Küresel borcun gayri safi yurt içi hasılaya oranı 2023'te 2 puanlık azalışla yaklaşık %330'a geriledi. Gelişmekte olan ülkelerin borçlarının gayri safi yurt içi hasılaya oranı ise %225 ile yeni bir rekora ulaşırken en büyük artış, tahmin edin, Hindistan, Arjantin, Çin, Rusya, Malezya ve Güney Afrika'da görüldü. Şili, Kolombiya, Türkiye ve Polonya'nın borçlarının gayri safi yurt içi hasılaya oranı ise yaklaşık 10 puanlık düşüşler kaydedildi.
Türkiye'de ise borçların gayri safi yurt içi hasıla oranları dikkate alındığında geçen yılın son çeyreğinde finansal olmayan şirketlere ait borçlar %54,8'den %49'a, kamu borçları %35,7'den %31,7'ye ve finans sektörüne ait borçlar %18,7'den %17,3'e gerilerken hane halkına ait borçlar %11,3'ten %11,6'ya çıktı. Evet, programın başında belirtmiştik Elon Musk'ın Neuralink projesini. Musk sosyal medya platformu X'te katıldığı sözlü sohbet odasında ilk kez beyin çipi takılan kişinin durumuna ilişkin açıklama yaptı. Musk, hasta bildiğimiz kadarıyla hiçbir olumsuz etki olmadan tamamen iyileşmiş görünüyor ve fareyi kontrol edebiliyor. Sadece düşünerek fareyi ekranda hareket ettirebiliyor diye konuştu. Elon Musk 30 Ocak'ta X sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bir önceki gün ilk kez bir insana Neuralink tarafından yönetilen çip takıldığını aktarmıştı. İyileşme sürecinin iyi gittiğini belirten Musk, ilk sonuçların umut verici olduğunu ifade etmişti. Musk ilk Neuralink ürününün adının telepati olduğunu belirterek sadece düşünerek telefon veya bilgisayarın ve bunlar aracılığıyla hemen her cihazın kontrolünün sağlandığını aktarmıştı. ING Türkiye tarafından gerçekleştirilen Türkiye'nin tasarruf eğilimleri araştırmasının 2023 yılı 4. çeyrek sonuçlarına göre tasarruf sahipliği bir önceki çeyreğe göre 3 puan artışla %23,3 seviyesine yükseldi. Bu oran 2011 yılından bu yana tasarruf sahipliğinde görülen ikinci en yüksek tasarruf sahipliği oranı oldu. Tasarrufu olanların tercihlerinde yastık altı altın ve nakit son çeyrekte %26 ile birinci derecede yer alırken sistem içi altın %16 ile ikinci sırada yer aldı. Ve tabii ki bu durum bizi şaşırtmadı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Deutsche Bank ve Amerikan Ticaret Odası yetkilileriyle görüştüklerini sosyal medya hesaplarından bildirdi. Yılmaz, görüşmelerimizde Türkiye'nin makro politikalarını paylaşarak ülkemizdeki yatırım fırsatları ve yatırım ortamı ile işbirliği imkanlarını değerlendirdik. Toplantılarımızın daha güçlü işbirliklerine vesile olmasını temenni ediyorum ifadesini kullandı. Yeni Başkan Fatih Karahan, nihayet onun başkanlığında toplanan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu bir haftalık repo faizini belirledi ve sabit tuttu. Enflasyon raporu sunumunda verilen enflasyon görünümünde bozulma öngörülmesi durumunda para politikası duruşunun sıkılaştırılacağı mesajını yineledi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, kredi büyümesinde aşırılıklara izin vermeyeceğiz mesajı verirken kredi büyümesindeki artış ivmesi devam ediyor. Kur etkisinden arındırılmış 13 haftalık yıllıklandırılmış kredi büyümesi 16 Şubat haftası itibariyle %28'e ulaştı. Tüketici tarafındaki ivmelenme ise daha çok dikkat çekici. Tüketici kredilerinde trend büyüme %24,74 ile Ağustos ayından bu yana en hızlı büyüme oldu. Ticari kredi büyümesi de aynı dönemde %16,43 olarak kaydedildi.
Bunlarla ilgili grafikleri ekrana getiriyorum. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası haftalık para ve banka istatistiklerini açıkladı. Buna göre bankacılık sektörünün toplam mevduatı bankalar arası dahil 16 Şubat ile biten haftada 209 milyar 266 milyon 706 bin lira artışla 15 trilyon 487 milyar 63 milyon 696 bin liraya çıktı. 1 ila 3 aylık mevduat faizleri de %52 ile 8 haftanın en yüksek seviyesine ulaştı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın brüt satış rezervlerinde yılın başından bu yana etkisini gösteren düşüş ivmesi devam etti. TCMB verilerine göre brüt rezervler 16 Şubat haftasında 134,2 milyar dolar oldu. Bir önceki hafta rezervler 134 milyar 9 milyar dolar düzeyindeydi. Net rezervlerde de aynı haftada düşüş görüldü. 16 Şubat haftasında net rezervler 28,5 milyar dolar düzeyine geriledi. Bir önceki hafta net rezervler 28,8 milyar dolar olarak gerçekleşmişti. Swap hariç net rezervlerde ise toparlanma izlendi. Swap hariç net rezervler eksi 41,9 milyar dolar oldu. Önceki hafta swap hariç net rezervler eksi 43,7 milyar dolar olarak kaydedilmişti. Gelelim kur korumalı mevduat. Bir dönem çok konuştuğumuz bir konuydu. Kur korumalı mevduat, TL mevduat ve katılma hesaplarındaki tutar düşüşü sürdürdü. Beklendiği gibi Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun yani BDDK'nın haftalık bülteninde yer alan bilgilere göre kur korumalı TL mevduat ve katılma hesapları 2 trilyon 367,7 milyar TL'den 2 trilyon 343,2 milyar TL'ye geriledi. Yine bunlarla ilgili grafikleri ekranda görüyorsunuz. Türkiye Bankalar Birliği'nin rakamlarla bankacılık sektörü 2023 raporunda açıkladığı verilere göre ise 2023'te Türkiye'deki 63 bankadan toplam aktif büyüklüğü 23,5 trilyon TL iken Türkiye'nin en büyük 10 bankasının geçen yıl sonu itibariyle aktif büyüklüğü 19,4 trilyon liraya ulaştı. Ziraat Bankası 3,8 trilyon lira sektörünün en büyük aktifine sahip bankası unvanını korurken ikinci aktifine sahip banka Vakıfbank olurken aktif büyüklüğü sıralamasında 3. sırayı 2,5 trilyon lira ile Türkiye İş Bankası aldığı bilgisi raporlara yansıdı. Halkbank ise 2,2 trilyon liralık aktif büyüklükle 4. sırada yer aldı. Halkbank'ı sırasıyla 1,9 trilyon lira ile Garanti BBVA, 1,8 trilyon lira ile Akbank, 1,7 trilyon lira ile Yapı Kredi, 1 trilyon lirayla Denizbank, 995,9 milyar lirayla QNB Finans Bank ve 674,4 milyar lirayla Kuveyt Türk izledi. Kuveyt Türk'ün aktif büyüklük bazında ilk 10'a giren tek katılım bankası olması dikkat çekti.
Kahramanmaraş merkezli depremler ve seçim belirsizliklerinin yaşanmasının ardından değişen ekonomi yönetimi ve para politikası ile zorlu bir yılı geride bırakan bankalar her şeye rağmen rekor elde etti. 2023'te en yüksek karı 89,9 milyar lirayla Ziraat Bankası, Garanti Bankası BBVA 87,3 milyar lirayla ikinci, Türkiye İş Bankası 72,3 milyar lirayla üçüncü, Yapı Kredi 68 milyar lirayla dördüncü ve Akbank 66,5 milyar lirayla beşinci sırada yer aldı. Karlılık bazında bu bankaları sırasıyla 33,2 milyar lirayla QNB Finans Bank, 27,9 milyar lirayla Denizbank, 26,6 milyar lirayla Kuveyt Türk, 25 milyar lira ile Vakıfbank ve 10,1 milyar lira ile Halkbank izledi. Ziraat Bankası 2,9 trilyon liralık mevduatla ilk sıradaki yerini korurken onu 1,9 trilyon lira ile Vakıfbank, 1,6 trilyon lira ile Halkbank, 1,5 trilyon lira ile Türkiye İş Bankası, 1,3 trilyon lira ile Garanti BBVA, 1,1 trilyon lira ile Akbank, 983,5 milyar lira ile Yapı Kredi, 593,5 milyar lira ile QNB Finans Bank, 577,8 milyar lira ile Denizbank izledi. Bu dönemde Kuveyt Türk'ün de 500 milyar liralık katılım fonu toplaması dikkat çekti. Kredi riski en yüksek olan bankaya bakalım. Yine 1,9 trilyon lirayla Ziraat Bankası oldu. Ardından nakdi kredi stoku en yüksek bankalar ise 1,5 trilyon lirayla Vakıfbank, 1,2 trilyon lirayla Halkbank, 1,1 trilyon lirayla Türkiye İş Bankası ve 1 trilyon lirayla Garanti Bankası, Garanti BBVA oldu. Söz konusu dönemde finansman desteği en çok artan bankalar arasında yine %72 ile Kuveyt Türk öne çıkarken kredi stokundaki artış bazında incelendiğinde de %67,6 ile Denizbank ve %60,1 ile Vakıfbank şeklinde sıralandı. Türkiye Bankalar Birliği'nin açıkladığı verilere göre 2023'te Türkiye'deki 63 bankanın toplam öz kaynakları 2,2 trilyon lira olurken sermaye yeterliliği standart rasyosu da %19 civarında gerçekleşti. Öz kaynak büyüklüklerine göre Ziraat Bankası 331,2 milyar lira ile birinci sırada yer alırken onu 267,8 milyar lira ile Türkiye İş Bankası, 244,8 milyar lira ile Garanti BBVA, 211,2 milyar lira ile Akbank, 178,9 ile Yapı Kredi, 171,4 milyar lira ile Vakıfbank, 128,4 milyar lira ile Halkbank, 89,8 milyar lira ile Denizbank, 81,6 milyar lira ile QNB Finans Bank ve 48 milyar lira ile Kuveyt Türk izledi. Bu dönemde öz kaynaklarını en fazla artıran bankalar sırasıyla %84,4 ile QNB Finans Bank, %67,1 ile Kuveyt Türk ve %64,8 ile Denizbank, %63,6 ile Ziraat Bankası ve %60,3 ile Garanti Bankası oldu.
Trafiğe kayıtlı araç sayısı. Ocak'ta geçen yılın aynı ayına göre %8,7 artarak 26 milyon 640 bin 971'den 28 milyon 951 bin 792'ye yükseldi. Ocak ayı sonu itibariyle trafiğe kayıtlı araçların %53'ünü otomobil, %17,8'ini motosiklet, %15,6'sını kamyonet, %7,6'sını traktör, %3,3'ünü kamyon, %1,7'sini minibüs, binde 7'sini otobüs ve binde 3'ünü özel amaçlı taşıtlar oluşturdu. TÜİK verilerine bakalım. TÜİK verilerine göre 2023 yılında evlenme yaşı yükselmiş. Evet, yanlış duymadınız. Evlenme ve boşanma hızı hafif düşüş gösterdi. Ortalama evlenme yaşının 22 yılın zirvesine çıktığı verilere göre ortalama ilk evlenme yaşı 2023 yılında erkeklerde 28,3 iken kadınlarda 25,7 oldu. Evli çiftlerin 3'te 1'i 15 yıl evlendikten sonra boşanırken %33'ü de daha ilk 5 yılın içinde evliliklerini sonlandırdı. Gördüğünüz gibi makroekonomik verilerimizdeki gelişmeler sonucunda sosyokültürel yapımız, sosyolojik durumumuz da etkileniyor, değişimler gösteriyor. Bakalım ne yöne doğru evrilecek, hep beraber yaşayarak göreceğiz. Her zaman olduğu gibi programa son vermeden önce bizi takip etmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın diyoruz. Çünkü sizlerle büyüyoruz. Bir başka ekonomi haritasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.